Kim o Melis orada bak. Melis. Melis? Ya. Melis. Melis. <laughs> Melis. Kim var burada? Oh, okay. <laughs> Okay. Anne iş şimdi. Bir bakalım. Is Melis. See ya? Hoi yap. Hoi. Hoi. <laughs> Yerim ben seni. <gasps> Parmağını. He, is Melis. Sag mal hoi Melis. Ben işe gitti sabahtan. Erken gelmeye çalışacağım dedi yine. O yüzden saat altı gibi bekleyeceğim onu. Değil mi? Şimdi um, Melis ilk uykusundan uyandı. Melis <laughs> fazla uyumadı. kırk kırk beş dakika falan uyudu. Çok da fazla uyumadı ama sonuçta uyudu. Ona da razıyım. Ondan sonra evi bir süpürdük işte. Şimdi öğlen yemeği yapacağım. Yiyeceğiz. Değil mi bebek? Bak. Okay.
İyi olmadı. Sen şimdi onları buldun. İyi olmadı. Ha? Dikkat et. Gevaarlijk. Bak. Parmaklarım. Acıdı mı? Acıdı. Ya bir tanem anne dedi ama. Ama anne dedi. Çok acımadı galiba. Daha hala açıyor bak. Öğrenemedin mi kızım? Dat doet pijn. Doe maar niet. Ja, au. Au. Is au. Melis au. Bak hala. Artık sıkışa sıkışa öğrenecek herhalde. Okey, bunlar temiz. Çıkartmayalım. Dur, dikkat et. First. Goed zo meisje. Goed gedaan. Parmaklarına dikkat ettin. Bu aynayı duvara yapıştırdım. Aldığımızdan beri bu aynayı duvara yaslıyordum. Hiç böyle yapıştırma e, gereği e, duymadım. Benim işimi görüyordu. Hani duvara yaslıyordum. Bazen istediğim zaman e, salona ya e, oturma odasına falan da götürüyordum. Hani bazen buranın ışığı karanlık oluyor diye. Orada şey yapıyordum, bakıyordum. Ama son birkaç haftadır Melis e, takmış kafaya bu aynayı. Sürekli ellemek istiyor. Kendine doğru çekiyor. E, dedim Allah korusun bu böyle daha olmaz. İlhan'a yapıştırıcı almıştım. Ben yapıştırdım. İyi oldu galiba. Bayağı da iyi yapıştırdım. Üç şerit. <laughs> Üç şerit yaptım. Sağlam olmuştur galiba. Efendim bebek. Efendim bebek. Hay. Eh. Hay. Ay. Şunun içinde benim e, ojelerim var. E, lenslerim var. Gözlüğüm var. İkincisinde İlhan'ın e, tıraş e, malzemeleri var. Ondan sonra buradan beri vazelin görüyorum. Birkaç tane sabun var. E, işte jilet milet bir şeyler var. Üçüncüsünde e, indirimden aldığımız şampuanlar, ondan sonra e, duş jelleri, duş kremleri, vücut e, işte kremleme, Dove, Dove falan. E, indirim olduğu zaman biz genelde dört beş tane alıyoruz diş macunu. Onlardan var. E, fazlaları buraya koyuyoruz. E, işte banyoda bittikçe buradan alıyoruz. Böyle indirim olduğunda biz genelde fazla alıyoruz. Saklıyoruz öyle. Ya. Bu sabit değil ama son günlerde buna da şey yapıyor. Bir de orada da var bir tane siyah. Bak. Korkuyorum ama düşecek diye. Ya. Kızım bu sabit değil bak. Bu sabit değil. Görüyor musun? Bu... Tövbe yarabbim. Kızım otur. Onu yapma. Ya.
Ya hadi gel yemek yiyelim, sen de acıktın. Çorabını al. Al çorabını giy. Koklat. Bana koklatıyor çorabını. Bu ilk um, rafta benim ojelerim var. Her renkten. İstedi, istemediğim kadar. Mor, yeşil, turuncu, limon küpü gibi. Mor, kırmızılar, beyazlar. Um, işte ne varsa kahverengi. En çok ama şey severim ben. Um, pembe. Mesela şu tonları, en çok şu tonları seviyorum ben. Um, ama her renkten var. Ben eskiden Melis'ten önce çok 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 oje sürerdim. Yani turuncu bile var. Gelin gelin gelin. Gelin. Gel gel. Gel gel. Gel yemek yiyeceğiz gel. Gel gel. Gel yemek yiyeceğiz gel. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Geliyor. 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 Geliyor, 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 geliyor. Okey sen gel. Sen gel. Sen gel. Gel, sen gel. Gel. Melis gel. Come on Melis. Gel, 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 gel.
İkinci uykusuna yatıracağım. Anne de seninle beraber yatsın mı? <gasps> Yay! İnnem innem ettemut. Bu akşam İlhan'la beraber evde The Hobbit'i izleyeceğiz. Ee, ben sinemada izlemiştim. Şimdi e, İlhan'la beraber evde izleyeceğiz. Ee, onun ilk defa olacak, benim ikinci defa. Ama yani filmi ben o kadar beğendim ki yani birkaç defa daha izleyebilirim. Bu akşam izleyeceğiz beraber. Markete gidip de abur cubur alasım var. Böyle akşam böyle güzel bir keyif yaparız. İstediğimizi yiyip içeriz diye. Tabii Melis yattıktan sonra. O yüzden <laughs> biraz sonra bir de markete uğrayasım var. Şimdi akşam yemeğine başlıyorum. Az önce markete gidip geldim Melis'le, kamerayı götürmek istedim. Ama herhalde Melis öğlen oynarken kamerayı açık bırakmış. Bir baktım hafıza dolu dedi, kart dolu dedi. Allah Allah dedim, o kadar çekmedim sabah ya, nasıl da olabilir? Çünkü ben her akşam boşaltıyorum bilgisayara geçirdikten sonra. Bir baktım ki hiçbir şey çekmemiş. Öyle duvara çekmiş bir saat boyunca. O yüzden e, ben marketteyken kameraya, e, kamerayı, kameradakileri bilgisayara geçirdim. Şimdi çekebiliyorum ancak. Marketten e, aldıklarımı göstereyim. Albert Heijn'e gitmedim bu sefer. E, Vomar'a gittim. Bizim burada Vomar da var bir tane. E, neden diye sorarsanız canım öyle istedi. Biz genelde, genelde değil, her zaman Albert Heijn'e gideriz. E, yani Hollanda'nın en büyük süpermarket, e, süpermarketi Albert Heijn'dir.
Ama um, ne bileyim, bir kere de öbürüne gidesim geldi. Belki farklı şeyleri vardır diye. Um, çünkü ben sırf abur cubur almak için gittim. Albert Heijn abur cuburlarını da artık ezbere biliyorum. O yüzden dedim belki orada daha değişik şeyler vardır. Um, hani öğlen demiştim ya, ben bu akşam İlhan'la film keyfi yapacağım ve onun yanında abur cubur keyfi de olması lazım. O yüzden gittim. Sırf gerçekten sırf abur cubur almak için şimdi markete gittim. Yani öyle bir şey olamaz. <laughs> Ekmek aldım, kipfile aldım, Earl Grey çay aldım, spagetti aldım. Bunu da bir daha... Um, ne oldu bebek? Bunu daha önceden almamıştım ama merak ettim. Jamie Oliver'ın Red Onion and Rosemary Pasta Sauce diyor. Merak ettim, belki güzeldir. Mars dondurması aldım. Sonra bu da Nutella e, şey galiba. Nugatelli cookies. Daha ilk defa alıyorum. E, bisküvi içinde... Melis Melis kızım çekme. Çekme aşkım. E, içinde çikolata kreması var. Herhalde Nutella gibi. Gibi. Öyle tahmin ediyorum. Doritos Nacho Cheese aldım. <laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs> Doritos Nacho Cheese aldım. Onun yanında Doritos e, salsa e, dip aldım. Onunla beraber yiyeceğim. İlhan'a e, natural fırında e, chips aldım ve iki tane kola aldım. O kadar.
Bye bye. Bye bye. Mua. Mua. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>